Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk kış günlerinin eşlikçisi menengıc kahvesinin yapımını göstereceğim. Sağ olsun kayınvalidem memleketten bize göndermiş. dört su bardağı menengiçi tavaya alıp ocağa orta ateşte ayarladım ve karıştırarak kavurdum. Mutlaka karıştırarak kavurmaya devam edin, yoksa menengiç yanar ve acımsı bir tat bırakır. Bu şekilde yağını bırakıp kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Ocaktan aldığımız zaman tavadan alıp kabını değiştirin. Isıyla kavrulmaya devam etmesin. İlk ısısı çıktıktan sonra robottan geçirdim. İsterseniz havanda da dövebilirsiniz. Hafif posalı olacak. Türk kahvesi gibi toz haline gelmiyor. Bu kıvamda olması yeterli. dört bardak menengıcten beş yüz mililitrelik kahvemiz oldu. Cezvemizin içine iki yüz yirmi beş mililitre iki fincan için dört yüz elli mililitre süt ekliyoruz. Ardından dört tatlı kaşığı menengiç ekliyorum. Damak tadınıza göre şekeri ekleyebilirsiniz. Erimesi için karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Kokusu inanılmaz. Bir içen bir daha içmek isteyecek olan bir kahve. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.